O insan ne kadar garip, ne kadar zavallı, ne kadar derbeder insan ki geçici zevkler için ebedi hayatını feda eder. Aldatıcı bir takım renklere kapılarak Mevla'nın beka alemindeki vereceği büyük nimetleri unutur ve teper. Halbuki ise insanoğlu diğer mahlukata nazaran akıl ve idrak, izan ve tefekkür gibi büyük nimetlere sahip ve mazhar kılınmıştır. Düşünecek, en güzeli çirkine, en alayı deniye, en ulviyi alçağa, sönmeye mahkum olanları bir tarafa itip, büyük, büyük, en büyük huzura hazırlanmak suretiyle kurtuluşun müjdesini bugün alarak Mevlasına sefer edecektir.